Herkes analarından bahsettiyse birazcık film izleyelim mi? Neyle ilgili? Konusu ne? Konusu yirmi üç Nisan. Neyse çocuklar, ben ora, o arada şeye gidiyorum. Öğretmen odasına gidiyorum. Herkes şuraya sıra olsun. Aa, birazdan açılacak mı ki? Bilmiyoruz. Öğretmenim zor mu? Dün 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 dün. Son. Öf ya, bitti. Öğretmen hala gelmedi. Tık tık. Öğretmenim kapıyı çalmanıza gerek yok. Ay evet, öğretmen benim zaten. Çok safım. O çocuk gibi mi oldum yoksa? O çocuktan bana mı bulaştı? Evet öğretmenim. Film iki saat sürdü ve siz iki saat boyunca gelmediniz. Bir de bir dakika ekledik. İki saat bir dakika gelmediniz. Ay düşürmeseydin iyiydi ama ya. Ay, biz de. Ben varım, ilk sırada benim. Oh. Limon. Ah, düşürdüm, özür dilerim. Sen çok tatlısın limon. Ay. Durayım şöyle şöyle. Ya yapan grubuna o geçerdim. Ev, ailen geldi, evine git. Ha, benim annem burada. Ha, anne. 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 Ben nereye gitsem? Neyse. Arkadaşlar, videomuza abone olmayı unutmayın. Like atın. Ve kendinize, kendinize çok dikkat edin. Olur mu? Dışarıya çıkmayın, yani sokağa çıkmayın. Kendinize iyi bakın. Koronadan korunun. yirmi saniye ellerinizi yıkayın. Yemeklerden önce ve sonra ellerinizi bol sabunla yıkayacak, yıkayın. Ve te- temizliğinize özen gösterin. İzole edilmiş kişinin odasına maske takmadan girmeyin. Hoşçakalın.